Alparslan oğlu Tekiş'i böyle itham edemezsiniz. Ağzından çıkan söz geri dönmezse aramıza kan girer.
O kanın vakti çoktan geldi. Ne ağzımdan çıkan söz geri dönecek, ne de kınımdan çıkan kılıç.
Sultanım ulak gelir. Belli ki mühim bir havadis getirir.
Sultanım, Seferiye Hatun saraya getirilmiş. Ahvali iyi değilmiş. Hekimler son nefesinde olduğunu söyler.
Ana,
Anam, ne işi vardır anamın burada?
gözümün önünde dursun diye saraya çarpmıştım. Tez saraya gideriz. Bir an evvel anamı görmem gerek.
Ağabey, izin ver. Ben de saraya geleyim. Ben de anamı göreyim. Birbirimize kırgınız. Lakin anamı görmekten beni mahrum etmeyesin.
Anamla görüşmekten gelirim. Barıştım onunla. Ana deyip sarıldım. Sen ne diye beklersin burada?
Seferiye Hatun saraydadır.
Sultan Melikşah Hazretleri.
Anam nasıldır Zübeyde?
İyi değildir sultanım. Sizi anar dururdu, tam vaktinde yetiştiniz.
Ana.
Anam, ne oldu sana böyle?
Ah, ah. Gelmeli gitmeli dünya. Sonucu ölümlü dünya. Bizim de ecel atına binip dönülmez yurda göçme vaktimiz geldi. İkinizi öyle yan yana görmeyeli çok vakit oldu. Çok şükür ölmeden nasip oldu. Ahmet'im,
Nenem.
tek işim
Ana.
Melikşah.
Anam.
Bazı kararlar aldık. Bunlar seni çok üzdü. Ciğerin yandı. Yüreğin dağlandı. Onları görmediğimi, hissetmediğimi sandım. Ananın hakkını, ananın hakkını iade yap.
O nasıl söz ana?
Bir ananın hakkı yanında evladının hakkı ne ola ki? Ben senden her daim razı oldum. Allah da senden razı olsun ana.
Tapar, gözümün nuru, yanıma gelesin. Yavrum, affet beni. Sana ana hasreti çektirmek istemedim.
Müsterih olasın nene. Ben anama kardeşime kavuştum. Gayrı seni affettir ki.
Allah'ım, sana çok şükürler olsun. Alparslan, vuslat vakti geldi. Gönlümün sultanı. Sevdamız ahirette tamam olacak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü.
Ana.